Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Monster Abra ve 17.2'nin RDR2 performansını çekeceğim. Evet, bu 16 GB RAM'li olanı. Ona göre arkadaşlar şuradan grafik ayarlarını göstereyim. Bu ayarlar da tamamıyla GeForce Experience'ın ayarları. Yani hiçbir şekilde ben şey yapmadım. Otomatik bir şekilde gördüğünüz ultra, medium, high. Çoğunluğu yüksekti arkadaşlar. Siz de inceleyebilirsiniz buradan. Şöyle göstereyim. Evet, bu şekilde. Evet. Şimdi oyuna girelim. Kaç FPS aldığına bakalım. Bu arada DLSS de açık. Yani görmüşsünüzdür orada tabi. Görüntü kalitesi de böyle arkadaşlar. Şöyle. Gayet oyun güzel gözüküyor. Grafik kalitesi çok iyi diyebilirim. FPS'te oradan bakarsınız. Şöyle. Ben bir de videoyu durdurup başka yerlere gideyim arkadaşlar. O şekilde oralara da bakmış olun. FPS değerlerine falan. Bir de suyun olduğu tarafa geldim. Şöyle suya doğru bir atlama yapalım. Gerçekten grafikler çok güzel duruyor yani. Şimdi bir de at aldım arkadaşlar. Atlı da şöyle bir performansını gösterelim bilgisayarın.
Yani genelde 60 FPS'lerde geziyor. Bazı yerlerde 75-76'ya kadar çıktığı oluyor. Ama yani akıcı arkadaşlar. Yani hepsini ultra'da oynuyoruz hemen hemen. I drink iPhone. Ben suyum mu? Bu arada ben bilgisayarı 4 aydır kullanıyorum. Onu da söylemiş olayım. Buradan. Evet. De şehir içine gidersem arkadaşlar bir de orayı çekeyim. Şöyle de sabah oldu. Evet. Yani akıcı bir şekilde oynuyoruz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şehir içinde aynı bu FPS'leri veriyor. Hatta orada daha yüksek veriyor. Yani anlamıyorum. Herhalde çimenler daha zorluyor bilgisayarı. Şehir içinde 70'lere yani 65'lerde FPS'ler geziyor. Yani iyi, güzel. Bu şekildeydi. Evet, size bir yardım olsun diye oyun severlere. Benim fazla oynadığım yok hatta. Hatta bayağı gidiyormuş. Evet, bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.